Dün Anş'a yaptığım şey onun geleceğini düşündüğüm içindi. Babasız kalan bir çocuğun neler hissettiğini de biliyorum. Sen çok ilgili bir annesin. İstikrarlı hem de ciddisin. Ama bu özelliklerin Anş'ta yok kızım.
Mangolu dondurma yapacağım. Palak ve Payal buna bayılacak. Tabii ki Anş da öyle. Değil mi?
Hey, İyisiniz değil mi?
Anş?
İnan bunu bilerek yapmadım babaanne. Yanlışlıkla oldu. Ne olur dünkü gibi beni odaya kilitleme babaanne.
Bu arada Pratik evde. Ama Paride geleni göremiyorum.
Hala aslında radyo istasyonuna gitti. Yani radyoda çalışıyor.
Ne oldu Anş? Her şey yolunda değil mi?
Anne, yeni babam beni başka bir okula kaydettirdi.
Anş'ın okulunu değiştirdin ve bana sorma gereği duymadın.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.